Eğer bu videoya tıklarken spor yaparak nasıl zengin olabilirim, bu gerçekten mümkün mü diye düşündüysen, evet, bu gerçekten mümkün. Ama seni zengin edecek olan şey spor salonunda kaldırdığın ağırlıklar değil, öğrendiklerin ve edindiğin kazanımlar olacaktır. Dostlar selam, bu videoda spor yaparak edindiğiniz dört tane yetenekle hayatta zenginliğe ve başarıya nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağım. Birinci olarak bahsedeceğim yetenek sabır, yani long term düşünebilme yeteneğidir dostlarım. Bu yeteneği fitness'ta nasıl kullanıyoruz ve hayata nasıl uyarlayabiliriz, bunu anlatacağım. Diğer e, kalan üç yeteneği de bu şekilde anlatarak gideceğim. İlk önce fitness'taki e, örneğini, sonra da hayata nasıl uyarlayabileceğimizi ve zenginliğe ve başarıya bizi nasıl götürebileceğini anlatacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz dostlarım. Spora ilk başladığınız zaman e, her şeyi doğru yapıyorsunuz diyelim. Kaldırıyorsunuz ağırlığınızı, indiriyorsunuz işte. Güzel antrenman atıyorsunuz diyelim yani. Beslenmeniz, uykunuz, her şeyiniz güzel. Eve gidip de aynaya baktığınızda bir günde gelişme görmüyorsunuz değil mi? Bir hafta yaptığınız zaman belki aylarca hiçbir şekilde gelişme görmüyorsunuz. İşte burada eğer devam ederseniz e, sabır devreye giriyor. Yani long term düşünebilme, uzun vadeli e, bir başarıya ulaşma isteği sizde oluşuyor. Spor yaparak bunu çok güzel bir şekilde elde edebiliyorsunuz dostlarım. Çünkü bir günde, iki günde, üç günde, bir ayda, belki bir senede bir şeylerin olamayabileceğini farkında oluyorsunuz. Ve bunu hayata uyarladığınız zaman herhangi bir işle neyle uğraşıyorsanız bu işte başarının hemen gelmeyeceğini öğrenmiş ve anlamış oluyorsunuz. Hayat da aynı spor gibi olduğu için kazanımlarımız lineer bir şekilde doğrusal artmıyor. Tam tersi logaritmik bir şekilde, yani bileşik bir şekilde istiflenerek e, belki bir ay sonuç vermeyip ondan sonra bir anda patladığı için sabırlı olmamız gerçekten e, hayatta başarıya ulaşabilmek için, zenginleşmek için çok önemli bir nokta. İlk olarak bahsedeceğim şey buydu. İkinci olarak bahsedeceğim şey hazzı ertelemedir dostlarım. Bu da yine çok önemli bir yetenektir. Spor salonunda edindiğimiz. Peki bunu spor salonunda nasıl ediniyoruz ve hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz? Bunları anlatayım. Spor salonunda bunu şu şekilde kullanıyoruz. Mesela forma girmek istiyorsunuz ve beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor forma girmek için. Abur cubur yemek istiyor canınız. Bu çabuk bir hazdır ve bunu yemeyip de forma girdiğiniz zaman bu da gecikmiş, ertelenmiş bir hazdır. Hayatta iki çeşit haz vardır. Eğer siz bu çabuk hazı seçerseniz devamında pişman olacaksınız. Devamında pişmanlık gelecek. Ama siz ertelenmiş hazı tercih ederseniz ertelenmiş hazın öncesinde bir miktar acı yaşayıp zorluk çekeceksiniz. Ama sonrasında alacağınız tatmin hissi çabuk hazı seçmekten kat ve kat daha fazla olacaktır. Bu yüzden bu yeteneği de öğrenip dersinize, okulunuza, işinize, e, yatırım alanına, herhangi bir alana uygulamanız gerekiyor. Yatırım alanına mesela örnek vermemiz gerekirse bunu nasıl uygulayabiliriz? Dayanıksız tüketim ürünleri almak yerine paramızı yatırıma yönlendirerek e, bu şekilde bir örnek oluşturabiliriz bunun için.
Mesela diğer videoda verdiğim örneği kullanmak istiyorum. Dubai çikolatası. Cebinizde yüz elli T L para var diyelim ki. Dışarı gidip siz bu Dubai çikolatasını yüz elli liraya aldığınız zaman, yani küçük bir paket oluyor genelde. O paketi bitirdiğiniz zaman beş dakikalık bir haz alacaksınız ve paket bittiğinde elinizde hiçbir kazanım kalmayacak. Bu şekilde çabuk bir haz elde etmiş oluyorsunuz. Ama onun pişmanlığını yaşamaktansa gidip siz bir yatırım yaptığınız zaman bu parayla ileride o, o para size meyvesini verdiği zaman çok daha fazla kat ve kat daha fazla bir haz almış oluyorsunuz. Bunu da spor salonunda öğrenerek, hayatınıza uyarlayarak başarıya ve zenginliğe yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu da ikinci yetenekti. Üçüncü bahsedeceğim yetenek dostlar sıkı çalışma etiğidir. Sıkı çalışma etiğini yine spor salonunda öğreniyoruz. Nasıl oluyor bu peki? Spor salonuna gidenlerin bildiği gibi kaslarımızın optimal bir şekilde gelişebilmesi için belli bir tükeniş aralığına ulaşmamız gerekiyor. Tükenişe ulaşıp veya tükenişe yakın tekrarlarda setler yapmamız gerekiyor. Bunu öğrendiğiniz takdirde hayata da uygulayabilirsiniz bu sıkı çalışma etiğini. Yani şu şekilde, sporda olduğu gibi eğer siz sıkı çalışıp kaslarınızı tükenişe götürmediğiniz takdirde, yani bu eforu ortaya koymadığınız takdirde sonuç alamayacağınız gibi hayatta da aynı şekilde eğer siz alanınızda derstir, okuldur, yatırımdır, artık hangi alansa bu alanda siz sıkı çalışmanızı gösterip ortaya sağlam bir efor koymadığınız takdirde başarıya ulaşmanız çok da mümkün olmayacaktır dostlarım. Dördüncü olarak spor salonunda öğrendiğimiz ve hayatımıza uyguladığımız yetenek disiplindir dostlarım. E, basitçe açıklamak gerekirse disiplin nedir? Disiplin uzun vadeli planlarımıza sadık kalmak ve bunun için de kısa vadeli dikkat dağıtıcılardan mümkün olduğunca uzak durmaktır dostlarım. Disiplinin kısaca tanımını bu şekilde yapabilirim. Peki bunu spor salonunda nasıl öğreniyoruz ve gerçek hayata nasıl uyarlıyoruz? Spora gitmek istemediğimiz günlerde bile spora giderek, yeme, o yemeği, o öğünü yemek istemediğimiz zamanlarda bile yiyerek, o kardiyoyu ne bileyim onu bunu yapmak istemediğimiz zamanlarda yaparak bu disiplini spor salonunda edinmiş oluyoruz. Tabii ki bu dediklerime yüzde yüz uyamayabiliriz. Hiçbirimiz robot değiliz tabii ki. Hepimiz insanız ve bu kazandığınız disiplini iş hayatınıza, okul hayatınıza ve yatırım hayatınıza uyguladığınız zaman, yani disiplinli bir şekilde hedeflerinize bağlı ve planlarınıza sadık kaldığınız zaman başarıya ulaşma ihtimaliniz çok çok fazla artıyor dostlarım. Ve bu dört yeteneği spor salonunda öğrenip hayatınıza uyguladığınız takdirde hayatınızda başarıya ve zenginliğe ulaşmanız çok çok daha kolay olacaktır dostlarım. Bugünkü videoda anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Eğer içeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın.